Hoş geldin Selda.
Hoş bulduk Gürbüz, nasılsın?
Çok iyiyim, ya sen?
Vallahi süperim. Haftaya başlıyoruz.
Harika. Tek gelmişsin.
Aslında tek değildim, arkadaşım vardı ama son saniyelerde biraz ekildim galiba.
Kim bu seni eken arkadaşım bakayım?
Özlem.
Ah Özlem. Niye kızımızı tek başına bıraktın burada?
Buradan duysun. Niye bıraktın beni Özlem tek başıma?
Bize kendinden bahsetsene biraz.
Aslen Tokatlıyım Gürbüz. Yıllardır da yaklaşık on üç yıldır da İstanbul'dayım. Buradayım, çalışıyorum. Ekmeğimizin peşindeyiz senin anlayacağın.
Ne iş yapıyorsun?
Radyo programcısıyım.
Radyo programcısı mı? Şaka ediyorsun. Yani radyolarda sesini dinlediğimiz kişilerden biri de sensin.
Evet, onlardan bir tanesi benim. Aslında geçmişte biz yüzümüzü hiç göstermezdik ama artık zaman değiştiği için çok çabuk bizlere ulaşabiliyorlar.
Programında neler var? Nasıl bir program, anlatsana biraz.
Eğlenceli, deli dolu, akşam saat on dokuz ve yirmi bir arasında trafikte insanların canı sıkıldığı anda imdatlarına bütün enerjimle yetişiyorum.
Seni canlı yayında arayabiliyor muyuz?
Tabii ki ama şöyle, istek şarkılarımı artık ara vermiyorum çünkü herkesin e, böyle artık nabzına göre şerbet bulamadığım için program isminden de anlaşıldığına göre Selda'dan dinle, en güzel şarkıları Selda'dan dinletiyorum.
Biraz da yemeklerden bahsedelim. Nasıl yemeklerle aran?
Eğitim aldım Gürbüz. Sadece kendimi hani ben mutfakta iyiyim demekle bırakmadım. Özel bir kurumda bir yıla yakın bir eğitim aldım.
O zaman sana aşçı diyebilir miyiz?
Ya henüz değil. Henüz değil bence. Çünkü aşçı olabilmek için gerçekten bayağı bir emek sarf etmek gerekiyor. Ben kendi mutfağımın aşçısıyım.
Nasıl yarışmacılar bekliyorsun? Biliyorsun bazıları çok enteresan oluyor.
Evet, çok enteresan oluyorlar. Ben çok enerji dolu bir insanım. Moralim çok çabuk bozulmaz. Çok çabuk sinirlenmem. Ama sinirlendiğimde de moralim bozuk olduğunda da ortalığı yıkar yakar geçerim. İstiyorum ki karşımdaki insanlar da saygılı, sevgili, seviyeli ve enerji dolu olsun. Tabii ki de en önemlisi adaletli olsun.
Sen adaletli olabilecek misin?
Vallahi Gürbüz, ben terazi burcuyum. Terazi demek denge demek, adalet demek. Bu da zaten gördüğün gibi. O yüzden de istiyorum ki herkes adaletli olsun.
Vallahi menünü çok merak ediyorum. Söyle bakalım neler yapacaksın bize.
Başlangıcımızda güzel bir tam da mevsimi olduğu için e, kıtır ekmek eşliğinde, Hindistan cevizi sütü eşliğinde güzel bir bezelye çorbası var.
Oo, güzel bir başlangıç. Arkasından
Güzel iki tane ara sıcağımız var. Bunlardan bir tanesi zeytinyağlı yaprak sarması. Hemen sonra ise domates soslu deniz börülceli enginarımız var.
bol sebzeyle sağlıklı ve iddialı bir başlangıç yaptık. Asıl ana yemekte ne var?
Ana yemeğimizde e, keşkek yatağında lavaşı kendimiz açacağız. Tavuk wrap ama fırında tavuk wrap var. Lavaşı da biz açacağız bugün.
Üstü... Vallahi çok iddialı bir yarışmacı görüyorum karşımda. Peki salatamız ne?
Bahardalı salatası.
Yalnız kışa girmek üzereyiz.
Bu, bu aylarda. Sonbaharda.
O zaman bize baharı yaşatacaksın bugün. Ve son olarak...
<laughs> Tabii son olarak da kremalı güzel bir Yine mevsiminde kabak tatlımız var. Bitmedi Gürbüz, daha dur.
Bir dakika, tatlıdan sonra bir şey mi var?
Herkes hasta. Dinlenmemiz lazım. Enerjiye ihtiyacımız var. Portakallı, tarçınlı kış çayı.
Bunu tatlıyla birlikte mi vereceksin?
Tatlıdan sonra belki dinlenirken de olabilir. Ya da tatlıyla birlikte de olabilir.
O zaman bir an önce alışverişi yapıp yemeklerimize başlayalım. Üstünü değiştirecek misin?
Üstümüzü değiştirmiyoruz. Sadece spor ayakkabılarımızı giyiyoruz ve markete gidiyoruz.
Hadi gidelim o zaman.
Bu menü çok yoğun, karışık ve çok haşlama var. Yani haşlayacak da haşlayacak, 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 doğrayacak, haşlayacak. Ben bundan ibaret olduğunu görüyorum. Ama çok fazla hazır ürün kullanırsa kesin yetiştirecektir. O noktada bir şey düşünemiyorum, söyleyemiyorum daha doğrusu. Ama benim ve diğer yarışmacı arkadaşlarımın da hazır kullanılan ürünlere karşı tepkilerinin çok net olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle mevsimsel değil yani. Mevsime asla uymuyor. Beğenmedim yani. Ya beğendiğim orada bir yaprak sarması. Eğer onu gerçekten güzel yaparsa güzel puan alır benden. Bezelye çorbasına zaten hiç anlam veremedim. Hindistan cevizi falan çok karışık, çok okurken bile yoruldum. Yani bilmiyorum, bu, merak ediyorum. Gerçekten sofrayı bugün çok merak ediyorum.
Uyumsuzluklar var gerçekten. E, mevsimi olmayan sebzeler var. Mevsimi olmayan sebzelerin yanı sıra ana yemekte özellikle e, iki tane e, karbonhidratı yan yana kullanması, ikisinin içerisinde de tavuk olması bence mantıksız. Daha fresh bir şeyler sunabilirdi yanında.
Eğer bağlamaları, lezzetlendirmeleri, e, e, son nokta atışlarını eğer daha düzgün yaparsa, lezzetlendirebilirse e, çok kötü bir menü değil. Çok basit de menü değil. İnşallah tutturabilir. E, yani tutturabilirse e, tadımımızı, lezzetimizi bakacağız. Ona göre hareket edeceğiz.
Gürbüz ben hazırım.
E ben de hazırım.
Hadi markete gidelim.
Hadi koş koş koş. Alışveriş macerasına hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız bakalım görmeyeli?
Neyle başlıyoruz önce?
Önce hemen şöyle soğanlarımızı ve patateslerimizi alıyoruz.
Soğan ve patateslerin ardından diğer sebzelerini ve yeşilliklerini de arabasına atıyor yarışmacımız. Manav alışverişin bitti mi?
Manavdaki alışverişimiz bitti.
O zaman içerideki reyonlara gidelim.
Manav alışverişimiz bittiğine göre artık marketten devam edebiliriz.
Bütün reyonları atlayıp geçtin. Buralardan bir şey almayacak mısın?
Neden atlıyoruz, neden görmüyoruz? Hemen pirincimizi alalım.
Yarışmacımız zeytinyağlı yaprak sarmasında kullanacağı pirinci alıyor.
Bana kim bakabilir? Kırık pirinç alabilir miyim? Göremiyorum ben. Ah evet, süpersin ya, ben görememiştim, sen gördün.
Yani hissim, e, menü hazırlayan kişi hakkında şunları düşünüyorum. İlk olarak e, kendine güven, güvendiğini düşünüyorum aslında. E, çünkü bal kabağı pişmesi zor bir ürün. E, aynı şekilde keşkek dövecek onu, ezecek, buğdayları ezmesi lazım. Onları pişmesine dikkat etmesi lazım. Aynı şekilde sarma saracak bize. Bu da zor bir şey. Zor ürünler seçmiş dediğim gibi. Büyük ihtimal ya ev hanımı kendisi ya da yemekle uğraşıyor ki bu böyle bir menü seçmiş.
Kaşar alacağız ve göğüs eti alacağız.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Güzeliz, iyiyiz, mükemmeliz. Göğüs eti istiyorum.
Tamam, hay hay. Hemen.
Tavuktan.
Herhangi bir şey yapmamı ister misiniz yoksa böyle siz mi yapacaksınız?
Ben yaparım ya.
Büyük ihtimal siz yapacaksınız.
Ben yapayım.
Ne de olsa ustalık da var tabii.
Evet.
Yarışmacımız Selda aşçılık eğitimi almış.
Ne güzel.
Ama buna rağmen ana yemeğinde wrap yapıyor.
Evet, çok şaşırıyor. Tavuk e, wrap yapacağım fırında.
Tavuk dürüm gibi bir şey yani.
Hayır değil.
Ben eminim güzel olacak.
Zor bir yemek mi sence ustam?
Bence zor bir yemek.
Özellikle bir tane fazla yapacağım denemesi için.
Bu arada kahveyi şekerli mi içersin, şekersiz mi? <laughs> Ya niye duruyorsun Selda'cığım?
Şekersiz.
Devam etsene.
Hadi o zaman gidelim. Mantarımızı da alalım.
Bir tavuk ana yemek için çok basit. Tavuğun bir sürü çeşitleri var. Tavuğu sararsın, yaparsın, ıspanaklı yaparsın. Wrap çok mantıksız geldi bana ki benim için gerçekten çok basit. Yani dürüm bu, başka hiçbir şey değil. E o zaman dürümcüye gidelim, dürüm yiyelim.
Ve nihayet kasaya geldik.
İşte buradayız.
Hadi hemen alışverişi tamamlayalım. Vildan ne haber?
İyiyim, sağ olun siz.
Ayşegül nerelerde?
Ayşegül terfi oldu.
Hemen şöyle koyalım.
Nasıl, nereye terfi oldu ya?
Ayrıldı.
Hayırlısı olsun. Vildan, yarışmacımıza bir bak bakalım. Sence bugün başarılı olur mu?
Yapabilir ben. Yapabilir.
Teşekkür ederim Vildan Hanım.
Ne var menüde?
Neler yok ki? Ana yemeğime çok takıldılar bugün Vildan. Keşkek yatağında fırında tavuk wrap var, bol kaşarlı.
Bence yaparsınız.
Ama diyorlar ki işte böyle fırında olur mu? İşte dürüm gibi olur falan. Ben de diyorum ki hayır, öyle tamamen kafanızdan silin, bambaşka bir dünyaya geçin.
Yaparsınız bence siz.
Yaparım değil mi?
Evet.
Ben de öyle diyorum. Yapacağım diyorum. Birlikte yiyeceğiz ve göreceğiz diyorum.
İnşallah.
Ürünleri birer birer kasadan geçiren yarışmacımız ücretini ödeyip alışverişini tamamlıyor. Hadi o zaman doğru eve.